Tekrardan merhabalar değerli üreticilerimiz. Ben Ziraat Mühendisi Mehmet Kundakçı. Bugün Aydın ili Nazilli ilçesi Esenköy mahallesinde üreticimiz Seyfi Çalışkan arazisindeyiz. Arazimizde danelik çeşitlerimizden D K C altmış dokuz seksen çeşidi ekilidir. Üreticimiz diğer arazilerinde silajlık olarak DEKALB çeşitlerinden D K C altmış yedi yetmiş yedi ve aynı zamanda danelik olarak ekip kendi hayvan beslemesinde yüksek değerlere sahip olduğundan dolayı, yüksek besleyici değerlere sahip olduğundan dolayı D K C altmış dokuz seksen çeşidini silajlık olarak değerlendirmiş ve yaklaşık olarak sekiz buçuk ton verim elde etmiştir. Arazimizde ot ilacımız Adengo kullanılmıştır. Gördüğünüz üzere sezon boyunca yabancı otlarla etkin ve verimli bir mücadele halinde olduğundan dolayı şu anda mısırın içerisinde herhangi bir yabancı ot görememekteyiz. Ve bu da mısırımızın ileriye dönük verim kayıplarını engellemektedir. Şimdi üreticimiz Seyfi Çalışkan'la birlikte hem arazimizi gezelim hem de üreticimizin görüşlerini öğrenelim.
Ben Aydın Nazilli ilçesinin Esenköy mahallesinde çiftçilik yapmaktayım. dört yüz dekar alanda çiftçilik yapıyorum. İsmim Seyfi Çalışkan. altı yıldır DEKALB üreticisiyim. Dekalp'in tohumunu kullanıyorum. Bunu kullanma sebebimiz de Nazilli'mizde sıcakların çok fazla olmasından sıcağa tahammüllü bir çeşit. Burada zaman zaman rüzgar estiği zaman bazı çeşitler devriliyor, yıkılıyor. Bunun bedeni çok sağlam olduğu için yıkılma tehlikesi yok. Sıcaktan da etkilenmediği için Dekalb'i tercih ediyoruz. Memnunuz. Arazide bizim ot çok önemlidir. Ee, ot ilacı atmaz isek mısır verim düşüyor. Bu sene Bayer'in ot ilacı Adenko'yu kullandık ve memnunuz. Gördüğünüz gibi mısırın içerisinde hiç ot yok. Ben çiftçilik yapan arkadaşlarıma bu tohuma öneriyorum. Fakat önermem de gerek yok. Ben de mısırı gördükten sonra adam rüzgardan yıkılmadığı için, sıcağa tahammüllü olduğu için Dekalb'i tercih ediyor zaten. Bizim söylememiz de gerek kalmıyor. Herkes memnun. DEKALB eken kazanır.
Verdiği değerli bilgiler için üreticimize çok teşekkür ediyoruz. Başka bir tarlada görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.